Tutkun, 100. yılında Çanakkale Ruhu 1915 kitabının imza günü için Edirne'de okuyucuları ve sevenleriyle buluştu. Emekli Tuğgeneral Mustafa Kemal Tutkun, Balyoz davasından 40 ay tutuklu kaldıktan sonra 2014 yılında tahliye olmuş ve 31 Mart'ta davadan beraat etmişti. 100. yılında Çanakkale Ruhu 1915 kitabının yazarı emekli Tuğgeneral Tutkun, cezaevinde bulunduğu süre içerisinde kitabını yazma fırsatı bulduğunu söyledi. Edirne'de dostları ve sevenleriyle bulunmaktan son derece mutlu olduğunu ifade eden Mustafa Kemal Tutkun, "Bir şekilde 40 ay süre boyunca cezaevinde kaldım. Bu süre içerisinde öncesinde de var olan Çanakkale Savaşlarına olan ilgimi bu süre içerisinde değerlendirme fırsatı buldum. Kaynak niteliğinde bir kitap yazdım ve bu kitabı okuyucularım ile paylaşmak benim için ayrı bir mutluluk" dedi.
40 aya yakın bir süre cezaevinde kalma mecburiyetinde kaldık. Bu süre içerisinde zaten öncesinde de var olan Çanakkale Savaşlarına olan ilgimi bu süre içerisinde 40 ayda değerlendirme fırsatı buldum ve aşağı yukarı kaynak kitap olarak kullanılacak nitelikte bir kitap yazma imkanını bana devletin bahşetti bu sayede. Ve bu kitabı okuyucularımla paylaşmak bana ayrı mutluluk verecek. Ve aşağı yukarı ben şu kitabı yazdıktan sonra öbür dünyaya rahat gidebilirim. Çünkü bana herkes diyordu, siz bu kafanızda olanları bir şeylere yazın, yoksa öbür tarafa götürmeyin bunları. Ve şimdi bundan sonra artık öbür tarafa rahat gidebilirim ama olmaz, öyle şey yok. Bundan sonra bir şekilde yeni bir şeyler kazanmak adına, Cumhuriyete yeni bir şeyler ilave etmek adına, demokrasiye yeni bir şeyler ilave etmek adına bundan sonraki süreçte bunun üzerine bir şeyler koymamız lazım. Bizim rehberimiz burada. Kim ne derse desin, bu yoldan bizi hiçbir güç ve kuvvet ayıramaz. Benim ismimi babam doğarken Mustafa Kemal diye koymuş. Bu mücadelede kırmak yok, dökmek yok. Bu şekilde kitaplarla insanlara bir şekilde mutlaka Cumhuriyet'in ilerlemesi gereken yolu göstermek mecburiyetindeyiz. Ve saçlar beyazlaşmış olabilir ancak hiç önemli değil. Bu saçlar dökülse de biz bu yolda yürümeye devam edeceğiz. Herkesi de bu yolda olmaya çağırıyoruz.
Tutkun daha sonra imza gününe gelen sevenleri için kitaplarını imzaladı.